Çek gelsin ya, şu anda çekilmiş. <laughs> Kardeş dün akşam niye getirmedin bunu? Sizin yüzünüzden yasak dediniz. Dostlar çok terliyiz. Şimdi bakın güzel insanları. Olcay, kaçamazsın. Kaçamam hanım. Dön, dön güzel dön. <laughs> bir de gül. bari de. Zoomlayayım ama çok yakın. Tamam, evet. Üçüncü burası ne doldu? Bay bay. Ne yapıyorsun? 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 Ne Ne yapıyorsun? Öyle güzel bir ders işledik ki <laughs> Zafer gitti. <laughs> zafer gülümse. Almadık biz. <laughs>

Gece miydi bu? Gece, Hı, gece hocam. Burası. Tamam. Ha. Hani servet. Fidaz, zerre. Son bir tutamlar ikinci. Servet yeşil. Şuna bir bakayım. Niye doldurdular onu anlamadım ya. Bu planlarımız. Hı -hı. Şeyden bilgisayardan çıkardınız? Evet hocam, bazen, bazen yazdık. Her şey, her yoldan yaptık. Evet, evet, Disketim de var ayrıyetten hocam, son şartı. Tamam, gerekli dostu 95. Çekim de yapıyoruz hocam, sağ olun. Zehra aldım hocam. Aynısı değil mi burada Zehra? Şurada. Ben ben de <laughs> ya, ya şey ben hocam ben de geçeceğim e ya bir saniye e El ya. gel gel bir bir dakika iler bir dakika ben ya hep aynı yerde ortaya ya arkadaşlar çekiyorum Arkadaş oğlum アンキカメラアンキカ